Kedi ve kasımpatı kokuyor. Bütün sokaklar dilinin dönmediği duaları sayıklıyor. Zeyniller köyünde çalıkuşu şimdi artık zaman. Yağmur yağıyor durmadan. Ağlıyorum. Kaşarlanmış bir masumiyet olarak bir çılgının kedilerin ruhlarını okuduğuna inandırmaya çalışan herkesi, bir elimde tabanca. Bütün dualarım delik deşik. Başörtülü bir anne olarak bekliyorum ruhumun şark hizmetinden dönüşünü. Mahalle kavgalarına karışmadan kocaman bir kabakla boğuşuyorum bazen. Doğruyor ve kızartıyorum onu. Günler kül kedisi, akşamları kömür yakıyoruz. Hikayeme bir hayat, bir hayat yazmak istiyorum. Pek inandırıcı olmayan. Ruhuma ıhlamur yollamak istiyorum. Yün eldivenler. Hikayeme bir ölüm yazmak istiyorum. Beni masalların ortasında bırakıp giden ruh, ruhuma. Romantik radyo dinleyen o eski arkadaşıma. Son bir kere daha limon ağaçlarından bahsetmek istiyorum. Otobüs duraklarında yağmurlar bekliyor beni. Yağmurla beraberliğimden doğan birinci ve yüz bininci hayaletim, ucu ısırılmış bir simidin acısını durmadan. O kadar çok, o kadar çok hissediyorum. Fareler yer altından fırlatılan havai fişeklerdi. Haberleri getiriyorlardı. Hep kötü haberler. Akşamları günahkar, yazar kadar, yazar kasalar kadar, Z raporları kadar uzun şiirlerim. Elinde bir paket çubuk krakerle geçmişim. O eski arkadaşımın yıkanmış midesiyle iskambil kağıtlarına kusan zarlar, maça kızı ve pis yedili sayesinde kaç kere ölümle randevulaştı. Plastik çiçeklerle ziyaretine geldi hayat. Semt pazarından alınma kırkasıyla, ayolu yanisi bol konuşmalarıyla, her bastığında gıcırdayan tahtalarıyla öyle çok sevdim, öyle çok sevdim. Binlerce kapı karısından, kapıcı karısından birinin ismiydi sanki kader. Delirdiğim altyazı şimdi bütün aynalarda. Vazgeçtim sonunda hep dura gelen uğur paramdan. Hikayem ucuz. Romanın basma kalıp pembe kağıtlar aldım. Hayatıma bir ölüm yazacağım, bir ölüm pek de inandırıcı olmayan. Yazık hiçbir şair bir şey tanesi kadar bile sızmadı kağıda. Kayıp şiirlerim gül resimleridir şimdi. Yazık bir son mektup bile bırakmadı gitti. Zeyniller köyünde çalıkuşu şimdi artık zaman. Kedi ve kasımpatı kokuyor. Bütün sokaklar dilinin dönmediği duaları sayıklıyor.